O aşağılık herifin onlara neler yapabileceğini bilmiyor musun? Nasıl bir vicdan var sende?
Sana zarar vermek istemedim Orhun. Asıl zarar veren o kadın. Anla artık. Kim o? Kim? Bir yabancı. Ölmüş bile olsa başkasının karısı. Bir başka adamın soyadını taşıyor. Onun yeri senin yanın değil. O Yekta'nın karısı. O çocuk da Yekta'nın çocuğu. Ne yaptıysam onlardan kurtulman için yaptım.
Ya onlara bir şey olsaydı?
Orhun amca. Sen de beni özlemişsin.
Hadi sen çiçek toplamaya devam et. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Hepsi annemin planıymış. Amacı beni alıkoyup sizi Taşkın'a teslim etmekmiş. Eğer başarılı olsaydı seni, Sahra'yı.
Hayır. Yapma bunu ne olur. Böyle bakma. Böyle konuşma. Yapamam bunu. Her şey için çok geç. Çok geç artık.
Bize yardım edebilir misin? Zahra'yla bir hayat kurmam gerek. Çok uzaklarda. Belki de dünyanın öbür ucunda bir yerde. Bunu yapmama yardım eder misin?
Annem yüzünden değil mi?
Hayır. Bu sadece benimle ilgili.
Bir baksana. Nereden geldin sen?
Kayseri.
İstanbul'u değilsin yani.
Değilim.
Baban nerede peki? Abimden aldığı borcu da ödemedi. Ne yapıyor? Keyif mi? Ay. Olayın aslını bilmesek haline üzüleceğiz. Baban o parayı almadan önce düşünecekti.
Doğru söylüyor. Madem altından kalkamayacaktı.
Sizin gibi çapını bilmeden abimin karşısına çıkan o kadar çok insan var ki. Aldığınız parayı ödemiyorsunuz. Biz isteyince de biz kötü oluyoruz. Sizin gibiler yüzünden paramızla rezil oluyoruz ayol.
Kan. Kan sızıyor.
Ne? Abla ne oldu ki şimdi birden? Dur, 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 dur bakayım. Abla ne yapacağız? Hastaneye mi gitsek? Aziz de yok. Ne yapacağız abla?
Pansumanı değiştirmek lazım. Ben yaparım.
Aziz'e aldım bunu. Yaralanmalarda çok işe yarıyormuş.
A canım, zahmet etmişsin.
Aziz nasıl? Bir kere görebilseydim onu keşke.
Ah deştiler kardeşimi, nasıl olsun? İyidir inşallah.
Aziz ne yapacak peki? Sen de buradasın. Sıkıntı olmasın öyle tek başına.
Tek başına değil ki. Abin o kızı da götürdü yanında.
Nasıl yani? O kız mı bakacak Aziz'e? Aziz yaralıyken pansumanı sen mi yaptın?
Başka yapacak kimse yoktu.
Bir şey lazım olursa ben hallederim.
Sağına soluna dikkat et tatlım. Sonra sana da pansuman gerekebilir. Yapacak kimse de yok. Bir de pansuman yapıp sevgilime dokunmuş. Yazdım bunu bir kenara. Pis sinsi. Aşkım. Hoş geldin. O ne? Bana mı aldın? Ama bu yara bandı. Niye aldın ki bunu? Benim yarama bundan koymuyoruz.
Sana değil. Al tak şunu, yaran iltihaplanmasın, uğraştırma beni sonra.
Elim kesilmişti de kırıkları toplarken.
Bu kadar merhametli olduğunu bilmiyordum.
Ne yapayım? Hastaneye götürmekle mi uğraşayım sonra? Onu boş ver şimdi. Sen nasıl oldun? İlacını içtin mi?
Ay ne kadar düşüncelisin canım sevgilim ya. Nasıl da merak etmiş. İçtim içtim, merak etme.
İyi, ben bir yüzümü yıkayayım.
Bir de gitmiş bant almış ona. Ben var ya o kızı bir yırtarım. Hiçbir bant kapatamaz.
Ay. Ay Cansu, iyi ki aradın. Sinirlerim pert. Ay evet, yine o sinsi yüzünden. Ay ne bileyim ya. Hayır gözümün önünde olsunlar diye buraya geldim ama Aziz sürekli o kızın etrafında sanki. Hayır biliyorum olacak şey değil. Hayır varoş. Yani varoş. Aziz'in beni sevdiğini biliyorum da. Ya vallahi katlanamıyorum ya. Gıcık oluyorum. Zor tutuyorum kendimi. Dişiliğin sözcük karşılığı mıyım yani? Ay Cansu ya. Yani inkar edemeyeceğim de. Haklısın kuzum. Tamam, dinleyeceğim sözünü. İyi, konuşmak iyi geldi. Tamam, konuşuruz yine sonra olur mu? İyi, hadi öptüm. Bye. Ay Ece ne saçmalıyorsun ya? Gereksiz kıskançlık triplerine giriyorsun. Hayır bir de karşındaki kim? Yani o paçozla sen bir misin? Ay dengem şaştı.
Kalbe akar nehir o bakışla. Coşkundur sular, yıkılır engel. Kalp kalbe değer o bakışla. Sen osun der, sen osun. İşte bakışlar böyledir oğlum.
Ne işim olur benim bakışlarla baba?
Aziz. Aziz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.